Merhaba arkadaşlar. Bu videoda araç farlarını L E D ampul ile değiştireceğim. Denemek için sadece kısa fara taktım. Kaputu açıp farın arka bölümündeki toz kapaklarını çıkarttım. Eğer daha önce lambayı çıkarmamışsanız kamera ile içeriye bakmak kolaylık sağlayabilir. Ampulü sabitleme yayının ucuna basıp yana doğru çekip kancasından kurtardım. İlk önce kabloyu çıkarmak gerekirmiş, yayı bırakınca kapak gibi açılır ve artık ampulü alabiliriz. Sökme işlemi bu kadar. Yeni aldığım farı denemek için kablo soketini bağlıyorum, sorunsuz yanıyor. Arka kısmındaki soğutma fanına da dikkat etmek gerekir. Artık montaj işlemine geçebiliriz. Aldığımız L E D ampul üzerinde eski ampulün arka kısmına benzeyen oturma tablası bulunmakta. Bu kısmı dikkatlice çevirerek çıkartalım. Tabla üzerinde çentik, bu kısmı hem çekip hem takamadım. Göründüğü gibi yuvaya oturtulup yaya basıp yerine takıyoruz. Sabitlendiğinden emin olalım. Ampul gövdesinde kipimi tabla üzerindeki kanala gelecek şekilde ileri ittirip çeviriyoruz. Işığın çıktığı L E D kısımları sağa sola bakacak şekilde olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.